İkinci günden günaydın. Saat şu an 6 arkadaşlar. Çok güzel uyudum. Acayip yani. Hatta 11'de yatmışım. Gece tuvalete bile kalkmadım yani şu an uyandım, öyle söyleyeyim. Hava da çok güzel. Evet, bugüne başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi toparlandım. Çıkıyorum yola. Akyaka orman kampından hareket ettim şimdi. Şimdi arkadaşlar bugün Köyceğiz'e gideceğim. Biliyorsunuz ben şu an hafta sonuna denk geliyor. Bugün cuma günlerden. Yarın ve yarından sonra sokağa çıkma yasağı var. O yüzden iki günümü Köyceğiz'deki bir kamp alanında geçireceğim. Köyceğiz'de iki tane çok sevdiğim arkadaşım var. Ezgi ve Akın. Onlar da oraya gelecekler. Muhtemelen belki bir akşam da onlarda kalabilirim. Gibi böyle şeyler var bakalım. Buluştuk, haberleştik. Buluşacağız onlarla yarın. Böyle bir durum yapacağız. Ondan sonrası yine akışına kalmış.
Hava da sıkıntılı değil, gayet güzel. Yani güzel derken tabii şu an saat 10.30. Hafif serin zamanları ama birazdan acayip bir ısınacak hava belli. Kolay gelsin. Ya sen neredesin oğlum ya? Evet. Şu an 40 dereceyi gösteriyor. Yani şöyle göstereyim. Çünkü normaldir. Saat 12:20 geçiyor. Bu saatte böyle olacağı belliydi. Fakat o hani kilometre sayacı da biraz fazla gösteriyor olabilir. Çünkü sürekli güneşin altında. Şey değil. Allah'tan rüzgar var. Biraz serinletiyor. Serap Ana'nın yeri. Tahmin ettiğiniz gibi patatesli gözleme molası. Yanında da bir kupa sıcak çay. Diyorlar ki abi siz vegansınız, yolda ne buluyorsunuz? Yani hayvansal hiçbir gıda tüketmiyorsun. Al abi domates, salatalık, zeytin, turşu, patatesli gözleme, çay. Daha ne olsun abi ki bu normal bir mola verdiğim herhangi bir nokta yani. Vegan olmamak için bahane üretmiyoruz. Hayvanları rahat bırakıyoruz. Bırakın o hayvanlar da yaşasınlar abi. Yenmek için değil onlar. Bisiklet turlarının en çok sevdiğim tarafı ne biliyor musunuz?
Verdiğim küçük molalar. Acayip güzel. O maden suyu molaları falan var ya. İşte öyle atıştırmalık molalar, maden suyu molalar, fotoğraf çekme molası, video çekme molası. Bisiklet üzerindeki zevk apayrı, o apayrı. Böyle işte yani. Bu kadar. Şimdi Köyceğiz'de geldik. Akın'ı buldum Köyceğiz'de. Geçmeye çalışıyor beni ama başaramıyor bir türlü. Uğraşma Akın. Şimdi evlerine gidiyoruz.
Bacaklarım ben de
Ha? <laughs> Tabii çıkacağım.
Şey koymak için lazım.
Aynen.
Ya şimdi Ezgi ile Akın'a geldik. Sağ olsunlar karşılar ama acayip bir hizmet. Bir şey göstereceğim size. Zaten Ezgi ile Akın'la ayrıyetten tanıştıracağım. Ya benim için vegan köfte yapmışlar abi ya. Neyden yapmıştın Ezgi bunu?
Mercimekten.
Mercimekten değil mi?
Aynen. Mercimek var,
Mercimek.
Sadece soğan var.
soğan var.
Hı hı.
İşte baharat var içinde.
Harika. Yani ben
Bir de şey koydum ben üstüne, domates sos. O da yazdan o domates de.
köfte yiyeceğiz yani.
Salça da benden. Salçayı da ben yaptım.
Aynen gerçek köfte gibi duruyor yani.
Harikasın. Gerçek köfte. Akın da bir salata yapmış.
Eti gibi.
Yani dünyanın en güzel salatası.
Ya onu çekme çekme.
Hayır, en güzel salatası olduğunu iddia ediyor.
O kötü kötü.
Dünyanın en güzel salatası dedi. Ve bir de vegan bir yemek daha var.
Hayır, estetik olarak.
Bu ne?
Evet, buna yırtma deniyor. Tokat yöresinin.
Yırtma.
Yırtma.
Vay.
Yaprak sarmasının benzeri.
Ben turu burada bırakıyorum. Bugün itibariyle tamamen şeydeyiz artık. Biz buradayız. Ben burada yatacağım. Beni evlat olarak edinecekler.
Vegan sofrası.
Behlül.
Daha bir de nohut var.
Hadi.
Getir Akın nohutu.
Harika. <laughs> Bir de nohut var.
Nohutu mu? Önce şeyi...
<laughs> Nohutu da getir. Onu şey kaseye koyacağız.
Ya çok teşekkür ederim. Cansınız vallahi. Biz şimdi yiyelim.
Valla ben şunu zaten düşünüyordum yapmayı ama sen geldin, sana kısmet oldu.
Sonra yine konuşacağız. Şunu değil mi? Harikasın ya Ezgi.
Hakikaten.
Şimdi
Şimdi bu avokado ne, bu çekirdeği değil mi Akın?
çekirdekleri aynen çekirdeklerini biraz kuruttuktan sonra kabuğunu soyuyorsun.
Hı.
Kabuğunu soyduktan sonra şu kısmı soyulacak şekilde suya koyuyoruz.
Tamam.
3 tane kürdanla koyuyoruz. Yani bu kürdanları koyarken, saplarken damarlara gelmeyecek şekilde yaparsak daha iyi oluyor.
Anladım.
Sonra su içinde kalacak şekilde 2 veya 3 ay, bazen 1 ay içinde de kökleniyor. Köklendikten sonra bu bitki haline geliyor. Bu saksıya dikiyorsun.
Saksıya ekiyorsun.
Bu bildiğin ağaç oluyor. Bunu şeye dikersen bahçeye ağaç oluyor ama bu tabii ılıman sıcak bölge seviyor.
Hmm.
Yani soğuk bölgelerde yetişmez.
Sıcak, anladım. Sevmiyor.
Ha, ölür yani.
Hmm.
Bu da aynen.
Nemli ortam olması gerekiyor.
Bu da yoldaşlarımız.
İyi, sırada bekleyenler.
<laughs> Sırada.
Akın tamam.
Uyan yarim uyan.